Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün size sekiz tane favori ojemi göstereceğim. yediymiş. Arkadaşlar çok özür dilerim, yediymiş. Ben bir önceki videoda bir tane oje çıkarmıştım da onu da saymışım. Neyse, e, şimdi hemen ojelerime geçeceğim. Benim en çok kullandığım oje pastel. Yani en çok renklerini sevdiğim oje pastel. Gerçekten çok memnunum pastelden ve ucu birazcık düz bazılarının. Onları da çok seviyorum. Ee, o zaman geçebiliriz. İlk önce pastelden başlayacağım. Bu pastelin çok toz pembesi. Toz pembe bir ojesi ve rengine bayılıyorum bunu. Bana kuzen, kuzenim verdi. Ee, numarası yüz kırk dört. Çok güzel bir renk ve tırnağımda çok güzel duruyor. Esmer tenli olmama rağmen. Ee, bu çok koyu bir laciverti ve ben e, Gratis'ten pastelin ikincisine yüzde elli indirim varken almıştım. Bir tane lila almıştım. Bir tane de yanımda bir şey daha alacaktım. Ama e, ve o anda bunu çok beğendim. Aşık oldum resmen bu ojeye. Ve annem de çok sevdi bunu. Annem normalde benim ojelerimi hiç sürmez. Çünkü renkli sevmiyor. Neyse, bu ojenin numarası altmış üç. Çok güzel bir oje. Tekrar pastel. Çok şirin bir sarı bu. Ve numarası yüz kırk üç. Ben bu sarıyı çok beğendim. Açıkçası ben koyu renkli olmama rağmen, yani e, tenim koyu renkli olmasına rağmen e, açık renkler bana hiç yakışmıyor. Ben genelde koyu renk ojeler sürüyorum da arada bir böyle alıyorum işte. Çok beğeniyorum renklerini ve e, alıyorum ama gerçekten bu iki renk e, açık ama gerçekten benim tenimde çok güzel durdular. E, şimdi mat bir tane ojem var. Bir tane yok aslında. Sadece beğendiğim bir tane var. E, bu mat mor M on. Bu e, Flormar Turkuaz dört yüz yirmi dört numara. Bu çok güzel bir renk. Özellikle ayağımda çok güzel duruyor. Ama yani elime sürmeyi sevmiyorum ben. Çünkü ayağımda daha güzel duruyor diyelim.
Bu da çok güzel bir toprak yeşili. Numarası dört yüz elli bir. Bunu iki yıl önce almıştım ama sadece bu hafta sürdüm. Bir kere sürdüm onda. Belki videolarımda, bu hafta çektiğim videolarımda görmüşsünüzdür belki bu rengi. Ee, beğendiyseniz numarası dört yüz elli bir dediğim gibi. Ve yani çok güzel bir renk. Ben bunu yeni fark ettim. Ee, bu da ay, Golden Rose'un çok güzel bir rengi. <laughs> Çok güzel bir rengi. iki yüz elli dört numarası var. Bunu, bu iki renk çok benziyor ama ben bunu daha çok seviyorum. Bu renk bana daha çok hitap ediyor. Ay. Bu arada elimde gördüğünüz oje Flormar Neon, Flormar Neon sıfır on birdi galiba. Öyle bir şey. Neyse, videomu izlediyseniz, videomu izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.